Herkese merhaba. İlk olarak Pril marka 2,5 litre sıvı bulaşık deterjanıyla başlayacağız. 58,50 fiyatı. 500 gram Lipton dökme çayın fiyatı 47 lira. 18 adetten oluşan bitki çayı çeşidinin fiyatları 22,50. 250 gram filtre kahvenin fiyatı 32,50. Mutlaka video sonuna izlemenizi tavsiye ediyoruz. Tat markasına ait 2 kilogram bulgurun fiyatı 32,50. Yeni mahsul 50 gram ıhlamurun fiyatı 22,50. 200 adetten oluşan peçetenin fiyatı 11 lira. Koska marka 500 gram sade ve kakaolu tahin helvasının fiyatı 49,50. Luna marka 200 gram margarinin fiyatı 12,50. Kaanlar marka 450 gram yarım yağlı toz peynirin fiyatı 64,50. 350 gram Tukaş marka acı biber sosunun fiyatı 24,50. 8 adetten oluşan tuvalet kağıdının fiyatı 24,50. 16 adetten oluşan bitki çayı çeşidinin fiyatları 17,50. 5 litre ağırlığındaki ABC yumuşatıcının fiyatı 52,50. 950 gram ağırlığındaki doğal siyah zeytinin fiyatı 54,50. Kaanlar marka 1 kilogram siyah zeytinin fiyatı 55 lira. 210 gram Osmanlı Dibek kahvesinin paketi 26,50. Kaanlar marka 900 gram tam yağlı taze beyaz peynirin fiyatı 99 lira. Yayla marka 500 gram margarin paketi 15,50. Yudum marka 1,25 litre ayçiçek yağı 49 lira. 1 kilogram ağırlığındaki Çaykur Kamelya çayın fiyatı 74,50. BİM marketlerde bu hafta Mutlu Kovan markasına ait 1 kilogram yayla ova çiçek balının fiyatı 99,50. 400 gram ağırlığındaki taze kaşar peynirinin fiyatı 65 lira. 5 kilogram ağırlığındaki ırmak toz şeker 120 lira. Tat marka 830 gram ağırlığındaki domates salçasının fiyatı 39,50. Pınar marka 400 gram ağırlığındaki taze kaşarın fiyatı 59,50. Torku'dan 450 gram ağırlığındaki süzme peynirlerin fiyatları 45 lira. Sinangil markasına ait 1 kilogram unun fiyatı 15 lira. 6 adet Serpak havlunun fiyatı 50 TL. 1 litre ağırlığındaki bir yağ çiçek yağının fiyatı 44 TL. 6 adetten oluşan havlu kağıdın fiyatı 25 lira. 1 litre ağırlığındaki içim markasına ait laktozsuz süt 19,50. Dost marka 5 kilogram ağırlığındaki yarım yağlı yoğurdun fiyatı 75 lira. Knorr markasına ait çorba çeşidinin fiyatları 9,50. Tat markasından 550 gram biber salçasının fiyatı 36,50. İçim markasına ait 400 gram köy tipi tereyağın fiyatı 65 lira. Torku marka 1 litre ağırlığındaki yarım yağlı sütün fiyatı 17,50. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olarak destek olmayı lütfen unutmayın.
900 milim zemin ve fayans temizleyicinin fiyatı 17,50. Murat Bey markasına ait 200 gram ağırlığındaki burgu peynirlerin fiyatları 45 lira. Yumoş markasına ait 5 litre ağırlığındaki çamaşır yumuşatıcının fiyatı 64,50. İkili set sahneki ahşap yüzey temizleyicinin fiyatı ise 45 lira. 2 litre ağırlığındaki bir yağ marka ayçiçek yağı 79 lira. 1 litre ağırlığındaki Pınar marka yarım yağlı sütün fiyatı 16,50. İçim markasına ait 500 gram ağırlığındaki süzme peynirin fiyatı 50 lira. 400 gram ağırlığındaki Pınar Labne'nin fiyatı 35 lira. 500 gram ağırlığındaki tam yağlı toz peynirlerin fiyatları ise 70 lira. Domestos markasına ait 5 litre ağırlığındaki çamaşır suyunun fiyatı 72,50. Balparmak'tan 850 gram ağırlığındaki Yaylova çiçek balının fiyatı 90 lira. 700 gram ağırlığındaki kakaolu fındık kremasının fiyatı 49 lira. Tahsildaroğlu'ndan 450 gram klasik ezine peynirinin fiyatı 80 lira. Doğuş marka 1 kilogram ağırlığındaki Karadeniz fili çayın fiyatı 66,50. Yudum marka 4 litre ağırlığındaki ayçiçek yağının fiyatı 140 lira. Pınar marka 500 gram ağırlığındaki süzme peynirin fiyatı 55 lira. Balparmak marka 450 gram ağırlığındaki Yaylova çiçek balının fiyatı 69 lira. BİM marketlerde bu hafta Çaykur markasına ait 1 kilogram Rize Turist çayın paket fiyatı 76,50. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Altın Kılıç markasına ait 300 gram ağırlığındaki eski kaşar peynirinin fiyatı 50 lira. 32 adetten oluşan tuvalet kağıdının fiyatı 115 lira. Torku markasına ait 225 gram vakumlanma sucuğun fiyatı 39,50. İçim markasına ait 200 gram ağırlığındaki lamra peynirinin fiyatı 20 lira. Aynı ürünün 400 gram ağırlığında olanın fiyatı ise 37 lira. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Pınar marka 750 gram az yağlı sürülebilir beyaz peynirin fiyatı 49,50. 24 adetten oluşan 3 katlı tuvalet kağıdının fiyatı 115 lira. İçim markasına ait 3 adetten oluşan 180 gram ağırlığındaki lamra peynirleri 52,50. Bingo markasına ait sıvı çamaşır deterjanının fiyatı 19,50. BİM marketlerde bu hafta bir yan markasına ait 5 litre ağırlığındaki kavanozdaki ayçiçek yağının fiyatı 169 lira. Piril marka 1350 milim bulaşık deterjanının fiyatı 45 lira. Tahsildaroğlu markasına ait 350 gram lor peyniri 23 lira. 32 adetten oluşan Sofya tuvalet kağıdının fiyatı 150 lira. BİM marketlerde bu hafta 400 gram ağırlığındaki Torku markasına ait labne peynirlerin fiyatları 40 lira.
İçim marka 225 gram ağırlığındaki tereyağın fiyatı 35 lira. İçim markasına ait 500 gram ağırlığındaki süzme taze peynirlerin fiyatları 39,50. Head & Shoulders markasına ait mentol şampuan setinin fiyatı 75 lira. Danet marka 150 gram hindi büfe salamın fiyatı 17,50. Bavnit marka 350 gram ağırlığındaki piliç sosisin paket fiyatı 32,50. Pınar markasına ait 350 gram ağırlığındaki dilimli toz peynirlerin fiyatları 65 lira. Farklı renk seçeneklerinden oluşan 10 adet temizlik bezinin fiyatı 24,50. Destan markasına ait baharat çeşitinin fiyatları 12,50. 500 gram ağırlığındaki Torku marka sade helvanın paketi 45 lira. 700 gram ağırlığındaki vişne reçeli 35 lira. 400 gram ağırlığındaki Nutella'nın fiyatı 44 lira. Senfoni markasına ait 3.6 litre ağırlığındaki sıvı sabun çeşitleri 36,50. Namet'ten 240 gram ağırlığındaki dana kangal sucuğun fiyatı 60 lira. Fairy marka 50 adetten oluşan kapsülün fiyatı ise 125 lira. 350 gram ağırlığındaki kırmızı pul biberin fiyatı 37,50. 90 adetten oluşan ıslak havlu kağıtların fiyatları 9,50. Familia marka 6 adet rulodan oluşan 3 katlı kağıt havlu 39,50. Fairy marka 75 adetten oluşan bulaşık makinesi tableti 245 lira. 1500 milim ağırlığındaki Fairy marka sıvı bulaşık deterjanı 49 lira. 300 gram ağırlığındaki Serel marka tahinin fiyatı 24,50. BİM marketlerde bu hafta sos çeşidinin fiyatları 26,50. Sana markasına ait 250 gram ağırlığındaki margarinler fiyatları 13,50. Seyidoğlu marka 1 kilogram ağırlığındaki reçel çeşitleri 42,50. Tat markasına ait ketçap artı mayonez ikili setinin fiyatı 49,50. Video izleyenlere teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.